Sanayi ve Teknoloji Bakanı Almanya'da düzenlenen otomotiv zirvesine katıldı. İki ülke arasında işbirliklerinin güçlendirilmesinin hedeflendiği zirvede Bakan Kacır, Alman otomotiv şirketlerine Türkiye'de yatırım çağrısı yaptı.
Bakan Kacır, Alman otomotiv şirketlerine Türkiye'de yatırım çağrısı yaptı.
Elektrifikasyon bunların başında geliyor. Elektrikli araçlar yaygınlaşıyor. Şarj edilebilir hibrit araçlar yaygınlaşıyor. Bunların pazar payı Avrupa'da %25'i aştı. Ve bu pazar payında önümüzdeki dönemde artış ivmesinin sürmesi öngörülüyor. Türkiye'de de bu araçların pazar payında çok hızlı bir yükseliş var. Bu alanda işbirliği yapmak, bütün bu alanda yeni nesil teknolojileri ortaklaşa geliştirmek çok değerli bizler için. Bunun yanında bağlantılı araçlar, otonom araçlar, yine otomotivin değişim eksenleri. Bütün bu başlıklarda biz Türkiye'nin Ar-Ge, inovasyon ve üretim ekosistemiyle Almanya'nın markalarının ve tecrübesinin daha fazla bir araya gelmesini ve önümüzdeki dönemde bir kazan kazan anlayışıyla iki ülkenin rekabet gücünü yükseltecek ortaklıklar kurmayı ve adımlar atmayı amaçlıyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen 2025 Alman-Türk Otomotiv Zirvesi'nden seslendi. Kacır, otomotiv sektörünün bu yıl 40 milyar dolarla Türkiye ihracatının lokomotifi olduğunu ifade etti.
Tabii Almanya bizim Avrupa'da en önemli ticaret ortağımız. Avrupa Birliği, Gümrük Birliği içinde olmamız Türkiye-Almanya ilişkilerini geriye dönüp baktığımızda çok güçlendirdi. İki ülkenin ortaklık zemininde ekonomik ve ticari işbirliklerinde çok güçlü bir zemine ve tecrübeye sahibiz.
Almanya ve Türkiye'nin ilişkileri hakkında konuşan Kacır, Türkiye'deki mobilite, teknoloji altyapısı konusunda da önemli değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye sadece bir üretim ülkesi değil. Araştırma, geliştirme, inovasyon ve teknoloji ülkesi artık. Savunma sanayinde yüksek teknoloji geliştirme kabiliyetlerimizi bütün dünyaya ispat ettik. Dev bir teknoloji ekosistemine sahibiz.
Kacır konuşmasında yatırımcılara da seslendi.
Türkiye ile ortaklık hem kazandırır, hem onlara kazandırır, hem Türkiye'ye kazandırır. Efendim? Bizim Avrupalı dostlarımıza çağrımız, Alman dostlarımıza çağrımız, gelin yeni fırsatları hep birlikte yakalayalım. 2026 yılının ilk yarısında bu yatırımların başlayacağını bizlerle ve kamuoyuyla paylaşmış oldular.
İki ülke arasındaki işbirliğini güçlendirmeyi amaçlayan zirvede Almanya ile Türkiye arasında yeni ortaklıkların da başlayacağı öngörülüyor.